Şimdi kayabilirsin. Ve aferin sana.
Tekrardan kayacağım.
Yeter yeter. Ada artık diğer oyuncaklarla da oynamalısın. Burada bir sürü oyuncaklar var. Gel bak, hastane var, polis merkezi var. Oralara gidelim hadi. Arkadaşlar burada hastane ve polis merkezi var. Burası hastane. Burası polis merkezi, kuaför. Oraya mı gidiyorsun? Aa arkadaşlar.
Sen de polisim.
Sen hırsız mısın? Ay hırsızı yakalamamız lazım. Nasıl yakalayacağız ya hırsızı? Bak hırsıza. Gel buraya hırsız. Gel buraya. Benzin istasyonunda benzin alıyor. Ne yapıyorsun? Kendine benzin mi yüklüyorsun? Ada benzin arabalara yüklenir. Ne yapıyorsun? Geç bakalım. Tutukluyorum seni. Gel buraya. Gel buraya, tutukluyorum seni. Hadi bakalım polis merkezine. Polis merkezine. Hadi bakalım, tutuklandın. Hadi bakalım polis merkezine. Burada bir gün boyunca kal da aklın başına gelsin. Aa, hırsız kaçtı arkadaşlar. Ada, İpek'i de şimdi masada unuturuz. Gel bakalım İpek, masada bırakmayalım seni. Nereye girdi bu ya? Burası neresi ya? İlginç bir yermiş Ada burası da. <laughs> Ne yapıyorsun? Bütün oyuncakları deniyor arkadaşlar şu anda Ada. İnanılmaz bir şekilde. Aa bir dakika Ada, burası kuaför. Arkadaşlar burası kuaför. Ada sen kuaför ol, tamam mı?
Hayır.
İpek'le biz kuaföre gelelim. Hazır mısın?
Hazırım.
Hu hu, kuaför hanım.
Merhaba.
Merhaba, biz geldik.
Merhaba.
Aa ne kadar güzel bir kuaför salonunuz varmış. Çok güzel. Masası da var, aynası da var. Kızımın saçları dağılmış. Kızımın saçlarını toparlayabilir misiniz?
Tamamdır.
Teşekkür ederim. Aa aynası da varmış. Çok güzel Ada. İpek beğendin mi burayı? Çok beğendim, çok güzel. Beni bir daha getirir misiniz? Tabii ki de getiririz. Ay çok güzel oldu.
İşte bitti.
Teşekkür ederiz kuaför hanım.
Rica ederim.
Harikasınız. Aa kuaför kaçtı. Ada o Ada. Ada kaçıyor. Arkadaşlar sinemaya geldik. Bakalım burada film izleyen birileri var galiba. Bir çift ayak görüyorum. Kimmiş bu? Tabii ki de Ada.
Evet.
Ne izliyorsun?
Film.
Ne izledin?
Film izledim.
Nerede bu doktor? Doktor hanım, doktor hanım.
Buradayım.
Neredesin?
Buradayım.
Ne taraftasın?
Buradayım.
Allah Allah. Ah, merhaba doktor hanım.
Merhaba.
Göremedim sizi. Doktor hanım, kızım hasta oldu. Bir bakar mısınız? Çok öksürüyor.
Tamam.
<laughs>
Yat bakalım, kalbini dinleyeceğim.
Ay hiçbir şeyin olmayacak İpekçim, merak etme. Sen şu an öksürüyorsun.
Sadece kalbini dinleyeceğim.
Kalbini mi dinleyeceksiniz? Bir dinleyin bakalım kalbini, göğsünü. Aa, hasta mı? Çok mu hasta?
Çok hasta.
Neyi var? Soğuk bir şeyler mi yemiş içmiş?
Çok şeyler yemiş. Ama yine de o kadar da zararlı değil. Bir de çok fazla soğukmuş.
Çok fazla soğukmuş. Ay İpek. <laughs> Ben hastanede olmak istemiyorum. <laughs> Tamam tamam. Doktor hanım ne yapalım peki? İpek'i nasıl iyileştirelim?
Tabii de serum ilaçıyla.
Serum mu? Ay şuradan bir tane iğne vurun da gidelim biz. Biz serum, şu an serumunu bekleyemeyiz. Biz parka oynamaya geldik.
Tamam.
İğne istemiyorum ki ben, bana iğne yapmayın. Minicik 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 iğne yapacak. Aa ne kadar hızlı doktora bak. Ne şaşkın doktormuş bu ya.
Bir de serum.
Serum mu? Ya Allah Allah. Arkadaşlar iyileştirici serum mu?
İyileştirici serum bu.
Arkadaşlar doktor tutturdu serum yapacağım dedi. Ne yapalım doktor şimdi yani sonuçta. Doktoru dinlemek zorundayız. Doktor sen nereye bakıyorsun havalara, etrafa? <laughs> O zaman bol bol spor yapalım. Hadi İpek gel, biz spor yapmaya gidiyoruz.
Hadi bir kızımızı alalım.
Şimdi çok iyiyim. Teşekkür ederiz doktor. İpek iyileşmiş zaten. Verebilir misiniz kızımı?
Alın.
Ver kızımı.
Al.
Anne. Tamam gel kızım. Aa ne oldu şimdi?
Ben de hastalandım biliyorsun ben.
Sen mi hastalandın ya? Sana kim bakacak? Dur bir saniye İpek'i koyayım şöyle. İpek'cim sen burada bekle beni. Arkadaşlar şimdi doktor hasta oldu ya. Dur şuradan ne yapsam ne yapsam. Ay ben de bir şey bilmiyorum ki buralarda. Ay öksürüyor. Dur dur. Sana ben bir şöyle güzel bir hap vereyim. Şuradan bir hap vereyim. Al bakalım hapı. İç bakalım. Tamam mı?
Tamam.
İyileştiniz mi doktor?
Hı hı.
Dur bir dakika.
Ne oldu?
Sen İpek'e iğne yapmıştın. Yat ben de sana iğne yapacağım. Yapma dediğimiz halde iğne yapmıştı arkadaşlar. Ben de doktora iğne yapayım. Ne oldu?
Neden korkma.
Saçın mı yapıştı? Zaten iğneden korkmam diyor. Dur bir saniye ya. Burada iğne de yok arkadaşlar.
Çünkü ben çocuk değilim.
Neyle vurayım? Neyse şunu iğne yapayım ben de.
Ben doktorum.
Tamam bakalım doktor, sana iğne yapıyorum. Psst. Acıdı mı?
Hayır acımadı.
Acımadı mı? Allah Allah. Dur bir de bacağını yapayım. Psst, acıdı mı?
Aa.
Bu nasıl doktor? Bu doktora da hiçbir şey olmuyor. Neyse hadi ben gidiyorum. Hadi hoşça kal doktor hanım.
Bye bye.
Giriş sanırım farklı bir yerdeydi. Ada yeter, çok yoruldum. Çok koşturduk. Arkadaşlar inanılmaz yoruldum. Ya ben buradan geçebilir miyim ki Ada? Çektin gittin. Ben buradan giremem. Ay girebilir miyim? Girerim galiba ya. Şuralardan girerim ya. Ne olacak ki? Şuralardan geçiyorlar. Çok kolay ya bu çocukların oyun alanında oynamak. Şuralardan atlıyorlar. Ben de atlarım. Ada yavaş bekle beni. Yaparım ederim diyorum ama arkadaşlar geçemiyorum sanki.
Bakalım şu aşamadan geçebilecek miyim? Geçemiyorum. Kaldım burada. Ada ben burada kaldım. Kaldım, gelemiyorum. Sen gel. Eyvah eyvah arkadaşlar, ben burada kaldım, geçemiyorum. Şu dar alanlardan ben geçemem ki, çok korkarım. Burası çocuklar için arkadaşlar, ben çıkıyorum. Şöyle şuradan geri çıkıyorum. Yapacak bir şey yok. Geldiğim yoldan geri çıkacağım. Ada! Ada seni kaybettim sandım. Gel buraya. Kaybettim sandım seni.
Beni sinirlendirdin.
Aa neden? Ada bak müzik çalıyor burada. Bak burada müzik çalıyor. Üstünde oynayabilirsin. Ah, farklı bir notaya bastın Ada. Şu an farklı bir notada müzik çalıyor. Aa, aa, Ada şu an sen çalıyorsun bu müziği. Başka yere zıpla. <laughs> Aa, arkadaşlar. Çok güzel çalıyorsun. Daha hızlı, daha hızlı. Daha hızlı, daha hızlı ol. <laughs> Öbür tarafa. <laughs> Bir daha. <laughs> Evet tamamdır. Hadi bakalım. Yavaş, yavaş düşersin. Atla. Dikkat et. En sona geldiğin zaman atlamalısın. Atla bakalım. Aferin sana. Arkadaşlar Adanın hızına yetişemiyorum. Oralardan çıkabileceğini mi zannediyorsun? Aa gerçekten tırmanıyor şu anda arkadaşlar. Tırman bakalım. <laughs> Tırmanamadın. Ada kaldın öyle. Ya gel boş ver, boş ver. Kaldın öyle, çıkamıyorsun zaten. Tekrar mı zıplamaya? Çoktan gitti arkadaşlar Ada.